Herkese selamlar, mutluluklar dileriz. Ben Fatih Efe, Gıda Mühendisleri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Gıda Mühendisleri Birliği adına kamuoyuna ve halkımıza bir takım açıklamalarda ve bilgi paylaşımında bulunacağım. Bizler tüketiciler olarak öncelikle sağlıklı, hijyenik ve hilesiz ürünler yemek istiyoruz. 26 Kasım 2025 tarihinde Tarım ve Orman Bakanlığımız bir açıklamada bulundu, bir istatistik paylaştı. 1 milyon 160 bin gıda denetimi yaptığını duyurdu. Peki bu 1 milyon 160 bin denetim halktaki karşılığı nedir? Halk neyi referans alacak? Biz bunu biraz açalım. Ülkemizde 730 bin, yaklaşık 730 bin kayıtlı veya onaylı işletme var. Bir de kaçak işletmeleri de bunun üzerine ekleyebiliriz. Çünkü bunları da denetleyeceğiz, yakalayacağız. 730 bin işletmemiz var, gıda işletmesi. Bunu 1750 ekip denetliyor. Her zaman söyleriz. Bugün bakanlığımızın verileriyle yola çıkalım. 1 milyon 160 bin denetim kaç ekiple yapıldı? 1750 ekiple yapıldı. Bu 1750 ekip 1 milyon 160 bin denetimi 1750'ye bölerseniz yaklaşık 660 denetim ortaya çıkıyor. Yani bir ekibe senede 660 işletme denetlenecek deniyor. Seneyi 365 gün olarak değerlendirmeyin kıymetli arkadaşlar, kıymetli tüketiciler, kıymetli kamuoyu. 365 günün 52 haftadan 104 gün cumartesi pazar memurlar çalışmıyor. Bunun dini ve resmi bayramları işte ve yıllık izinlerini de düşersek en fazla 240 iş günü eder. Şimdi 240 iş gününde 660 işletme denetlenecek bir ekip için. Dolayısıyla 660 bölü 240 yaklaşık 2.7 yapar. Bu da 3 işletmeye yuvarlanır. Bir ekip senede bir kere olmak kaydıyla bir işletmeyi denetlemiş olacak ve 3 işletme senede bir kez denk gelecek. Yani şöyle izah edeyim. Bir ekip günde 3 işletmeyi senede bir kere denetlemek kaydı ile bu 1 milyon 160 bin denetimi yapabilir. Burada nasıl bir tezatlar, nasıl bir olanaksızlıklar ortaya çıkıyor? Senede bir kere mi denetleniyor bu firmalar? Bu birincisi. İkincisi, bunun raporu, geri dönüş falan bir günde 3 firmanın denetlenmesi bana çok sağlıklı gelmiyor.
Dolayısıyla demek ki bu kadar yakalanan vaka varsa daha fazla yakalanmayan vaka vardır diyorum. Bizler gıda mühendislerinin, veterinerlerin ve ziraat mühendislerinin denetim ekibi olarak sayılarının artırılmasını istiyoruz. Denetim ekiplerinde yaklaşık 2500 veteriner, 2500'e yakın ziraat mühendisi varken 1750 gıda mühendisi var. Öncelikle bu 1750'nin bir kere 2500'e çıkarılması gerekiyor. Diğer meslek gruplarıyla aynı orantıda, aynı oranda olması gerekir. Sonra bu üç meslek grubunun da 5000 ekibe çıkarılması gerekiyor. Bu elzem. Sonuçlar, istatistikler, veriler ortada. Sağlıklı, fizibil bir denetim olabilmesi için en az, en asgari olan şart budur. Şimdi burada Tarım Bakanlığı'ndaki meslektaşlarımız ellerinden geleni yapıyor. Birçok vaka yakalıyorlar. Sayımız yeterli olsa demek ki daha fazla vaka yakalanacak. Elbette bu 1750 ekibin 5000 ekibe çıkarılması sadece biraz standart sapmaya göre değişiklik arz edecek. İstanbul, Ankara, Kocaeli, Gaziantep gibi büyük ya da Mersin gibi gıda sanayisi daha fazla olan illerde standart sapmaya göre, işletme sayısına göre istihdam açılacak. Hakkari'de biraz daha az, Kocaeli'nde biraz daha fazla gibi. Bunları değerlendirecek, çalıştıracak. Ama ortada totalden gidersek büyük bir vaka var. Bakın bugün 1 milyon 160 bin senede denetim yapıldığını açıkladı bakanlık. Peki burada sadece hijyenik koşullar, taklit tağşiş mi denetleniyor? Buradaki gibi gramajlardaki hileler ve olumsuzluklar acaba denetlenmiyor mu? Birazdan da bir sonraki videomuzda da bunu denemiş olalım. Bakın burada bizim denetlediğimiz ürünlerde de gramajlarda eksiklik olduğunu gördük. Neden bunlar ifşa edilmedi? Bunu da biz yakaladık. Bunun gibi nice vakalar var demek ki. Lütfen duyarlı olalım. Tüm tüketicilerimizin sağlığı, selahiyeti, faydalı gıdalar yemesi için lütfen bu videoyu tüm tüketicilerin paylaşmasını rica ediyorum. Özellikle gıda mühendislerinin. Yine veteriner ve ziraat mühendisi arkadaşlarımın da bu videoyu paylaşıp sesimizin daha fazla duyurulmasını rica ediyoruz ki biz daha önceleri Abdülsamet Başkan'la beraber bakan yardımcılarımızla, bakanlar seviyesinde, tüm siyasi parti genel başkanları, genel başkan yardımcıları seviyesinde ziyaretlerde bulunduk, bir rapor sunduk. Nafile ya bakan değişti ya bakan yardımcısı değişti. Biz burada siyasi bir propaganda asla yapmıyoruz. Kesinlikle. Bu elzem olan Sorunumuzu, kanayan yaramızı çözmek, buna merhem olmak, ilaç olmak için gerçekten bir sivil toplum kuruluşu olarak, Gıda Mühendisleri Birliği olarak değinmek istiyoruz. Birazdan da bakın biz yakaladık. Bunu keşke diğer arkadaşlarımız da yakalasaydı. Biz burada bir sürü ürünü yakalıyoruz. Gıda boyası katılan ürünleri yakaladık. Bu bizim görevimiz değil ifşa etmek. Yarın bizi dava ederler. Ben Sağlık Bakanlığı Mal Muayene Komisyonlarında görev yapan bir arkadaşımızım. Ama Tarım Bakanlığı'ndaki denetime çıkan arkadaşlar hepsini göremiyorlar. Fazlaca efor sarf etmelerine rağmen. Çünkü sayılar yetersiz. Bir an önce özellikle gıda mühendisi istihdamının, veteriner ve ziraat mühendisi istihdamlarının artırılması gerekmektedir diyerek sözlerimi noktalıyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bugün gıda hilelerinde bir konuya daha değineceğiz. Kontrolünü yaptığımız, muayenesini yaptığımız bir ürün 80 gramlık, gördüğünüz gibi 80 gramlık bir helva. Bunlar. Hepsi bunların 80 gram. 80, 80 gram. Bu 40 gram. Diğerleri 80 gram. Şimdi değerli arkadaşlar, burada sadece taklit taş değil, gramaj kontrolü de yapmak durumundasınız. Teraziye koyduk. 75 gram. Bunu koyalım. 83 gram. Bunu koyalım. 76 gram. 40 gramlarımızı koyalım. 44 gram geldi. Yani burada 80 gramlıklardan 73, 74, 75 gram geldiğini gördük. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik. Sadece ürün alırken taklit, tağşiş değil, gramajları da önemlidir. Ayrıca bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu firma bazında demiyorum fakat şu gördüğünüz parti numaraları, tavsiye edilen tüketim tarihleri asetonla silinip bir cihazla üzerine basılabiliyor. Bunlar çok bağlayıcı değil benim için. Ama tabii firma böyle yazdıysa buna baz almak durumundayız. Ben eskiden çok daha büyük olan 21 mağazası olan bir marketler zincirinin sahibinin, bakın 21 market var, sahibinin ayçiçek yağlarında bu yöntemle basılan, tavsiye edilen veya SKT'li ürünleri asetonla silip bir cihazla tekrar yeni partiler bastığına şahit oldum ve kendileriyle yollarımızı ayırdık.
Dolayısıyla bunlar bana çok güven vermiyor. Ben ürünün içindeki tazeliğine bakarım. Tekrar söylüyorum, bu firma bazında demiyorum o hileyi. Ancak bu tarz üretim tarihi basmak daha fazla kontrol edilmeli. Gramajları gördünüz. İşte tekrar yine bakarsanız, bakın tekrar alalım ürünleri. İşte 74, 75 gram, 73, 81, 82 gram geliyor bu. 0,5 hassasiyetli olduğu için. Görüyorsunuz 75, 40 gramlıkta 43. Bu tamamen tesadüf seçtiğimiz ürünlerdi. Buradan tüketicileri bu anlamda da uyarıyoruz. Tüketicilerden önce denetim yapan meslektaşlarımızı ve bakanlık görevlilerini de ayrıca uyarıyoruz diyerek yayınımızı noktalıyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu hayatlar dileriz.